İyi akşamlar dostlar. yirmi bir Kasım iki bin yirmi beş arkadaşlar, bir hissemiz pazartesi tekrar tavan, bakın tavan zirve olma ihtimali olabilir. Tabi bunu kimler görüyor? Aşağıdaki katıl butonundan destek üç üzerine üye olan arkadaşlarımız da TikTok'tan profil sayfamdan abone olan arkadaşlarımız bunu görebiliyor arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman da taban ve tavanda hangisilerden kaçar adet var gözüküyor. Liderin tabanda iki yüz altmış iki bin adet, Verus'un yüz seksen altı adet, Vişne Madenci'nin yüz beş bin adet, Gezinomi'nin de sekiz yüz doksan bin adet tabanda beklenen adetleri var gözükürken tavana baktığımız zaman arkadaşlar Burva'nın on beş bin, Pahol'un bir nokta üç milyar, Gündoğdu'nun üç yüz altmış iki bin adet, T M Pol'un elli bin, Kontrolmatik'in dokuz nokta dört milyon, Vakfa'nın yüz elli altı milyon, Q N B F K'nın doksan beş bin, Hatek'in bir nokta yedi milyon, B M S T iki nokta üç milyon, B M S C H yüz yetmiş dokuz bin, Bayrak bir nokta dört milyon, Mekak yedi yüz on bin, Formet'te yirmi bir milyon adet olarak karşımıza çıkıyor diye söyleyelim arkadaşlar. Tabi bunlardan dediğim gibi bir hisse bir gün tekrar tavan olma ihtimali var. Siz de üye olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi akşamlar diyorum. Sağ olasınız.